Polonya NATO ülkesi, NATO üyesi aynı zamanda. Aynı zamanda da Almanya için çok önemli bir yerde. Alman sınırı zaten. Almanya ile Rusya arasındaki ülke. Şimdi Polonya'ya saldırırsa Belarus, doğal olarak Rusya, NATO'nun müdahale etmesi lazım. NATO müdahale eder mi? Ya da NATO ne kadar müdahale eder? Almanya tek mi kalır? Sonuçta Polonya'nın bir ordusu var ama Alman desteğine muhtaç, Alman teknolojisine muhtaç. Şimdi Rusya diyor ki Ukrayna'daki askerleri sen eğittin diyor Almanya'ya mesela. Sen bu savaşın zaten içindesin. Biz seninle zaten savaşıyoruz Ukrayna'da diyor. Ben Ukrayna'da aslında diyor Ukrayna'yı yenmiyorum. Almanya'yı yeniyorum diyor. NATO'yu yeniyorum diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani olay bu noktada olduğu için aslında adı konmamış bir savaş zaten var Ukrayna'da. NATO yani Almanya, işte Fransa, şu bu Amerika ile Rusya arasında. Ve Rusya şu anda gücünden bir şey kaybetmiş değil. Ukrayna nasıl yem olduysa Polonya'da yem edilebilir. Ya Polonya'nın kaderi herhalde bu. İkinci Dünya Savaşı'nda da Polonya vardı. Ee, Hitler'le Stalin aralarında anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki ya bu Polonya burada gereksiz. Yarısını sen al, yarısını ben alayım diyorlar. İkisi de karşılıklı saldırıyorlar Polonya'ya. Biri bir taraftan giriyor, biri bir taraftan giriyor. Ve Polonya'yı alıyorlar, yok ediyorlar. Ve Almanya ile e, Rusya komşu oluyor. İşte zaten Hitler'in planı da buydu. Komşu olmaktı. İş yükünü azalttı. Yani Polonya'nın bir kısmını onlara yedirterek iş yükünü azaltmış oldu. Ondan sonra zaten Alman-Rus Savaşı başladı. Hitler-Stalin Savaşı başladı başka bir ifadeyle. Şimdi benzeri bir durum sanki tarih tekerrür mü ediyor diye de insan düşünmeden edemiyor. Çünkü yine Polonya, yine Rusya, yine Almanya. Olur mu? Yani olmaz diye bir şey yok. Tarih bizlere neler gösterdi. Değerli arkadaşlar, bakın şöyle bir detay daha vereyim size. Almanya'nın bu çıkışlarından önce, bir hafta önce falan başladı. İşte geçen hafta başladı. Rusya ülke genelinde nükleer başlıklı Sarmat füzelerini ülkenin belli noktalarına konuşlandırdı arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir harekettir. Bu açık ve net nükleer tehdittir. Bundan sonrası düğmeye basmak. Füzelerin savaş haline getirildiği açıklandı. Yani yerleştirilen Rusya'nın önemli noktalarına, kritik noktalarına yerleştirilen bu füzeler arkadaşlar otuz otuz beş bin kilometre menzilinde. Yani, yani Rusya Avrupa'nın her yerini rahatlıkla vurabilecek düzeyde füzeler bunlar. Ve durdurulamaz da. Bakın bu da çok önemli bir detay. Bazıları diyor nükleerler durdurulamaz mı? Durdurulamaz arkadaşlar. Yani durdurulsa da durdurulduğu yerde büyük sıkıntı. Yani nükleer başlık taşıdığı için durdurulamaz. Bu kadar tehlikeli. Ee, Bu saatten sonra eğer Rusya o füzeleri yerleştirdi ve hazır hale getirdiyse, aktif hale getirdiyse bundan sonrası ya canım istedi yaptım ya da kızdım yaptım ya da işte her neyse sadece şöyle bir düğmeye dokunmaya kaldı iş. Bu noktaya geldi. Bu füzelerin her birinin elli megatonluk nükleer başlık taşıyabilme gücü var arkadaşlar. Devasa bir füze. Yani dehşet, bir şehri, İstanbul büyüklüğünde bir şehri yok edebilecek bombalardan, nükleer bombalardan bahsediyoruz. Bir de bu arada nükleerle ilgili böyle açıklama yaparken Putin'in bir açıklaması daha oldu. Nükleeri yine böyle açık açık telaffuz ettiği o konuşmasında bir ülke, yani bir medeniyet yok olur, yok olacak dedi. Ne demek istedi? Ne demek istedi? Trajik bir durum ama bir medeniyet yok olacak dedi. Bazen düşünüyorum, ulan diyorum yani bunlar yoksa e, sadece Ukrayna ya da Almanya ya da Avrupa'ya hedef almıyor. Yoksa bütün dünyayı mı? Yani bütün dünyada nükleerlerin düğmesine basılması için bir hamle mi yapacaklar? Hani hep konuşuyoruz ya dünya nüfusunu azaltma meselesi. Dün akşam Ahmet Serhat Tan'la da biraz bunu konuştuk. Yoksa diyorum bunlar düğmeye mi basacak? Yani çok zor değil. Dünyada her kıtaya birer ikişer füze düşse yani yirmi beş otuz yıl boyunca zaten ölen en az beş altı milyar insan olur da yani bu havanın kirlenmesi şundan bundan, bir de zaman içerisinde doğumlar da olmayacağı için e, yaşlılar da ölecek, hastalar ölecek. Yani dünya nüfusu yirmi beş otuz yılda bir milyarın altına düşer arkadaşlar. Çok zor değil. Bazen bu dehşet planı güdenler olabilir mi diye sorguluyorum. Geçenlerde yine böyle bir konuşma olmuştu. Bunlar dünya nüfusunu azaltmak istiyor ama nasıl yapacaklar? Yani bir günde hepimizi öldürecekler mi? Yok dedim ben de. Böyle yaparlarsa yaparlar. Yok ya bu kadar da vahşi olamazlar dedi. Şimdi öyle deyince bir de bakıyorum bu Covid meselesine. Adamlar çok vahşi bir şekilde geldiler üzerimize. Şimdi daha da öte gidiyorum. Gazze'de yapılanlara bakıyorum. Adam üç yaş üzerindeki herkesi düşman ilan etmiş. Yani aslına bakarsanız insan gözü döndüğünde çok acayip bir vahşi bir şeye dönüşebiliyor. Ya bunlar olmaz değil, olamaz değil. Bunlar komplo da değil bakın. Bunlar olabilecek gelişmeler. Bunların hiçbirisi komplo da değil. Bir de işin bu yanı var değerli arkadaşlar. Bu Rusya'nın ses kayıtlarını Alman Hava Kuvvetleri'ne ait, subaylara ait ses kayıtlarını yayınlamasından sonra arkadaşlar bir otuz dakikalık bir ses kaydı ki bu varsa daha neler neler vardır. Bu olayda Almanların Ukrayna ile birlikte Kırım'a giden köprüyü havaya uçurmayı planladıkları bilgisi var arkadaşlar. Yani bu e, zaten Putin'i çıldırtmış, Putin'i delirtmiş bu plan. O yüzden biraz da Almanya'ya karşı ciddi bir öfkesi var. E, yani eğer ki olası bir Bu kriz büyürse olası bir savaşta Belarus ve Kaliningrad üzerinde arkadaşlar çok ciddi bir çatışma başlar. Yani aslında bu çatışma yani şu anda görünmeyen NATO ile Ukrayna'da, Ukrayna'da görünmeyen NATO ile Rusya savaşıyor. Ama bu mesele Polonya üzerinden yürürse artık bu saatten sonra bildiğiniz NATO ile Rusya arasında e, akla hayale gelmeyecek bir dönem başlar. Bu, oradan sonra farklı silahlar da konuşur. İş büyür, iş çığırından çıkar arkadaşlar. Putin zaten sürekli Batı'yı uyarıyor. Yani adam aslında bir şey istemiyor. Yani yapmayın diyor. Gelmeyin üzerime diyor ya konuşmalarında ama Batı'da da müthiş bir özgüven yani. Müthiş bir özgüven. Geçen de Fransız lider Macron'un bir açıklaması olmuştu. Biz şeyi kabul edemeyiz. Ukrayna'da Zelenski'nin yenilmesini kabul edemeyiz dedi. Ne yapacağız edeceğiz? Bu savaşı ona kazandıracağız, kazandıracağız demişti arkadaşlar. Yani bu savaş işte yani bir şekilde bu adamlar Ukrayna'daki savaşı kendi topraklarında taşıyacaklar, farkında değiller. Hırs arkadaşlar, hırs çok kötü bir şey. Evet. Şöyle yorumlarınıza bakayım bu arada. Fransa'da savaşmak istiyor haberlere göre. Evet, Fransa'da da yani müthiş böyle bir heyecan var. Şu anda bildiğim kadarıyla Fransız ordusu Avrupa'nın en iyi ordusu ama o da döküntü. Polonya gene yem edilebilir. Evet Zagor, dediğin gibi az önce onu anlattık zaten. Kuzey Kore zaten sıkıntı. Arkadaşlar Kuzey Kore zaten sıkıntı. Yani onun ne yapacağı belli olmaz. Çin'in yanında her durumda. Çin onun arkasında zaten. Yani böyle bir durumda Rusya ile Avrupa arasında, NATO arasında savaş çıkarsa ben Kuzey Kore'nin rahat durmayacağını ve Güney Kore'ye saldıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani Çin-Amerikan savaşı Tayvan'da falan beklenirken Tayvan mıydı, Tayland mıydı, neydi işte o ada. Ee, bir anda bir bakmışsınız Kore üzerinden çıkmış. Yani bunlar da olası. Serdar Ortaç'ı izlediniz mi arkadaşlar? Tayvan. Tayvan değil mi? Evet. Serdar Ortaç'ı izlediniz mi? Adam da ne acayip bir dönem yaşanıyor kendi dünyasında. Müthiş bir öz eleştiri var. Yani hayatında yapmadığı hiçbir şey yok. Her şeyin en iyisini yaptım diyor. En iyi kızlarla çıktım. En iyi arabalara bindim. En iyi mekanlarda oyunlar oynadım. Kumar anlamında söylüyor. Yani bu adam şimdi pişmanlık içerisinde ve Rabbine karşı bir duyduğu yakınlığı anlatıyor. Yani acayip bir dönüşümün içerisinde. Ben görüyorum ama yani insanlar bir aşağılama, bir tuhaf böyle, ya hayır ya, ya bu adam bu kadar yaşanmışlıktan sonra eğer Allah'a yakınlaşıyorsa bu çok güzel bir şey ya.
Bak bakın insanın içinde e, boşluk olmuyor. O boşluğun da olması lazım. Yani boşuna herkes bir şekilde bir yaratıcıya inanma isteği duymuyor. Fıtratımızda var. Eğer bir inancımız yoksa gerçekten arayışımız hiç bitmiyor ve bulamıyoruz. En kötüsü bu. Ama Allah'ı bulduktan sonra birçok arayışımız sonuç veriyor ve anlamlanıyor. Sanki Serdar Ortaç'ta da ben o anlamı görüyorum. Bu adam ahir zamanda çok daha güzel, çok daha özel bir insan haline gelebilir. Büyük pişmanlıkları var. O yüzden kınamamak lazım ya. Ben görüyorum ya işte işte şöyle böyle Allah şöyle etsin böyle etsin. Kınıyoruz, aşağılıyoruz. Yani hatalı birini gördüğümüz zaman onun zayıf yanlarını bulup ya da işte gece gibi üstünü örtmek yerine biz hemen onları açık edelim. İşte bak bu böyleydi falan böyle. Ya ayıbını açığa çıkarma. Çok seviyoruz ya. Yani karşımızdakinin ayıbını ortaya çıkarmaya bayılıyoruz. Halbuki biz Müslümanız ya. Yani karşımızdakinin bir ayıbı varsa üstünü örteceğiz. Gece gibi olacağız. Ama yok efendim biz işte dedikoduya bayılıyoruz. Niye Müge Anlılar bu kadar çok izleniyor zannediyorsunuz? Biz çok mu iyi milletiz de izleniyor? Yok yani millet olarak arkadaşlar çok merhametli olmamız yanında çok da dedikoducu bir milletiz. Kabul edelim. Yani köylerimizde, şehirlerimizde yani iki kadın, iki erkek bir araya geldiği zaman Allah o onu çekiştiriyor, bu bunu çekiştiriyor. Kadınlar da bu daha çok tabii ki hiç şüphesiz. Erkeklerin böyle bir fırsatı olmuyor daha çok iş yerinde ama ama netice itibariyle dedikoduya bayılan bir milletiz genel olarak. Erkekler de sever. Hemen böyle iki üç kadın bir araya gelip bir şey konuştuğunda biriyle ilgili orada bir erkek varsa hemen kulak kabartır. Ne diyor acaba diye. Yani Müge Anlı'da yatak odası sırları anlatılıyor işte birilerinin. İşte ne o başka programlar da var aklıma gelmiyor. Yani onlar da mesela. Ya bu çok kötü bir şey ya. Bu çok yani bize hiç yakışan bir şey değil. Sorsak çok ciddi Müslümanız, çok iyi insanlarız, merhametliyiz falan ama bu ve buna benzer ayıplarımız var. Bu ayıplarımız, bu kusurlarımız bizim birçok güzel huyumuzu öldürüyor arkadaşlar. Kalbimizi mühürlüyor, farkında değiliz. Dedikodu inanın dünyanın en lanet bir şeyi. Yani buradan duyduğunu buraya aktarmak. Çok ayıp, çok lanet bir şey. Ocak söndürür. Ocaklar söndürür. Bırakın ocağı. O yüzden arkadaşlar dedikodu olan yerden uzak durun. Benden söylemesi. Değerli arkadaşlar ben bugün kısa tutacağım. Bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yine e, nasip olacak. Allah nasip ederse. Yarın akşam çekim olacak büyük ihtimalle ama cuma akşamı tekrar bir yayın açacağız. Tekrar konuşacağız arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Tekrar görüşürüz.